Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskadan ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her güzel bu bakımı yapıyorum. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz biriniz sizden uzaklaşması için yapacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinize. Birincisi sen, ikincisi sen kardeşim. Bu da kız arkadaşım. İkinizin işleminde yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta on günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Ben geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ercüment hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.